Evet arkadaşlar, bugünkü yatakta çay sohbetlerimde yaşadığım paranormal olaylardan bahsetmek istiyorum. Ve başlar başlamaz semaverim de başlıyor <laughs> yine aynı şekilde ya. Of. Neyse. Bir yudum çayımdan alayım. Evet arkadaşlar. Yaşadığım paranormal olaylar içinde, yani birçok kez yaşadım ama ayık kafayla yaşadıklarımı üç tane olarak sıralayabilirim. Birisi, daha önce de vlogda anlattığım toplumun içinde, kalabalıkta, yolda yürürken karşıdan ters ayaklı bir genç oğlandı. Onu anlatmıştım. Bir vlog bularak izleyebilirsiniz. Kıvırcık saçları vardı, şöyle bonus kafa gibi. Kahverengiydi. Böyle nasıl bir kahverengi derseniz zaten şey yani açıkla orta kahve diyebilirim yani. Hafif turuncumsu. Ve eski böyle bin sekiz yüzlü yıllara ait bir takım giyiyordu. Eski zamanlara ait, yani günümüzde demode denilecek desenler ve renklere sahipti. Birincisi bu arkadaşlar. İkincisi olarak, şöyle bir yudum da çayını alayım. İkincisi olarak başka bir şehirde yaşıyordum. Şimdi bu önceki bu şehirde oldu, İzmir'de. Başka bir şehirde yaşıyordum ve mutfaktaydım. Bir şey pişiriyordum sanırım ya da bir şey doğruyordum. Kapı benim solumdaydı. Yani solumda kalıyordu ve de dış kapı da oradaydı. Yani mutfak kapısının hizasında ileride dış kapı, yani evden çıkış kapısı vardı. Sonra ben bir anda soğuk bir rüzgar hissettim. Ve estiği yöne baktım. Ve estiği yönde ve oradan rüzgar esmesi zaten imkansızdı çünkü kapı kapalıydı ve pencere o tarafta yok arkadaşlar. Ve baktım ve bembeyaz çöp adam inceliğinde düşünebilirsiniz ama üstte beyaz bir elbise vardı. Bembeyaz. Böyle bayağı bir opak beyaz, yani şeffaf değil. Hani hayalet şeffaflığında değil, daha biraz. Biraz bazı kısımları hayalet şeffaflığındaydı ama elbise kısmı özellikle daha koyu beyazdı. Yani bayağı opaktı diyebilirim. Ama hızından mı yoksa gerçekten vücudu mu o şekilde bilmiyorum. Çok inceydi ve hızla böyle geçti. Sanırım dış kapıya doğru ilerledi gitti. Ama bayağı bir görme süresi vardı arkadaşlar. Bir anda olmadı yani. Olduğu anı tespit edebileceğim kadar fazlaydı.
O da ikincisi ve normal bir gündü arkadaşlar. Herhangi bir anormalliği olan bir gün değildi. Tek anormallik bu olaydı. Hislerim açısından da söylediğim gibi. Ay, bu da biraz aslında bayağı zayıfım. Bu çok body, body vücudum hepsi için böyle gösterebiliyor. İşte hissettiğim soğuk böyle serinlik ve böyle bir şey böyle biraz da çekiyor gibi de yani. Rüzgar üstüme eserdi, bu biraz da çekiyor gibiydi yani. Oraya baktırdı yani. Normalde bir şey üstüme rüzgar esince bakmam yani. Çok fırtına kopmazsa ama yani böyle böyle bir çek, çeki, böyle e, çeken bir vakum gibi düşünün. Hem rüzgar hem çekiyor gibi o şekildeydi. Böyle bir şey yaşadım arkadaşlar. Bu da ikinci vakam ve üçüncü vakama geliyorum. Üçüncüsü ise en eskisi arkadaşlar. Salonda en büyük kanepede oturuyordum ve bir dergiye bakıyordum. Bir anda o e, babamı içeriye girdiğini gördüm babamın. Ve sanırım kapı açıktı veya açık değildi salonun kapısı, onu hatırlamıyorum. Çünkü bayağı eski bu. Ve bu olayı birden fazla defada yaşadım. En az iki veya üç defa yaşamıştım. Neyse işte sonra kafamı kaldırdım ve baktım kim geldi diye. Babamı gördüm. Ama sanırım üstü farklıydı. Çok dikkatli bakmadım yani babam geldi diye çok dikkatli bakmamıştım. Ama farklı olduğunu böyle e, zannediyorum yani öyle. Farklı bir tişört giydiğini, çizgili ve kırmızımsı bir şey sanırım gelen kişi. Kıyafet farkı olduğuna eminim yani arkadaşlar. Neyse. Ya o anda babamın giydiği farklı bir kıyafetti demek istiyorum. Bunda nasıl anladım? Şöyle anladım. Böyle başım kaldırdığımda babam bana bakıyordu. Ancak bir şey şey sonra ben tekrar dergiye bakmaya başladım. Ve sessizlik olunca tekrar bakma ihtiyacı duydum. Ve baktığım yerde artık babam yoktu. Ben sandım ki bana bir şey diyecek. Çünkü normal bir geçtiydi, kapının orada duruyordu. Ama durma, yani durmadı, bir şey söylemedi. O, benim o dikkatimi çekti. Ve ben de o nedenle ayağa kalkıp babamı aramaya koyuldum. Babam mutfakta iş, iş, iş bir şeyler doğruyor muydu, pişiriyor muydu, meşguldü. Ve o anda o şekilde babamı bulmam mümkün değildi. Çünkü bir anda o işi yapıyor olamazdı. Daha önceden başlamıştı zaten o işe. Ve yani demek de, demem o ki, odur ki gelen şey babam değildi. Babamın kılığında başka bir şeydi. Babamı öyle görünce dedim ki baba sen demin geldin, nasıl buraya hemen geldin? O dedi ki ben gelmedim ki dedi. Yani böyle bir olay da yaşadım arkadaşlar.
Bunlar böyle. Şimdi somut olmayan ama yaşadığım diğer olaylardan bahsetmek istiyorum. Evet. Uyurken şey, bundan belki bunu söylemiş miydim bilmiyorum da. Yani çoğu kez ses çıkarmaya çalışıp çıkartamamak ve vücudumun böyle uyuşma gibi bir şey yaşayıp böyle yatağa şey olması, yataktan kalkamamak isteyip de böyle soğuk üşüten ve de böyle şey veren, böyle elektrik şoku gibi bir şey veren bir his ve ses çıkarmak istiyorsunuz, çıkartıyorsunuz bunu. Ayrıca uyuşma çoğu kez yine aynı böyle gece uyurken oluyor. Kolumun özellikle uyuşması diyebilirim. Ondan sonra uyurken yanımda birinin biri, birini hissetmem. Hatta uyandığımda da nerede nerede o olmam. Bu da o hissettiğim kişiler yabancı değil arkadaşlar. Genelde aile bireylerinden oluyor. Ya öyle hissettiriyor daha doğrusu. Ondan sonra tabii ki bu hisle, hissetmelerim somut değil dedim. Neden öyle dedim? Çünkü uykuyla uyanıklık arasında olan şeyler. Ondan sonracığıma uyurken bir anda uyanıklıkla uyku modunun arasına geçip, yani şunu demek istiyorum. Hemen uyku şey uykuya daldığımda değil. Uykuya daldıktan sonra bir anda uyanıklığa geçiyorum ama tam uyanıklık değil. Uykuyla uyanıklık arası. Ve özellikle tek yaşarken okul için e, ailemle birçok kez ayrı düştüm. Çeşitli şehirlerde yaşadım arkadaşlar. Üç ayrı şehirde yaşadım ailemden ayrı. Ve bir hariç ikisinde yaşadığım şeyler oldu. Ama hepsi uykuyla uyanıklık arasında oldu. Böyle mesela gece yarısı e, odama giren bir varlık, böyle bir adam gibi ama gözleri pek gözükmüyor. Ya kısık ya da yok. Ama e, görüntü, göründüğü kısım kısık böyle. Ve gövdesinin altı ya, ya, yerde yani. Yerin altında. Ve ben üst kattaydım. Ya, ya, ya yerin altında arkadaşlar ya da yok yani geri kalanı. O şekilde. Ve o geldiğinde odama girdi böyle. Ve bir şeyler söylüyordu ama söylediği şeyler çok karmaşık. Birçok sesin karmaşası gibi. Kakafonik mi denir yani? Anlaşılamaz ama duyulabilir ve birçok sesin karışması gibiydi. O korkutucuydu. Ondan sonra öbür bir şehirde, yani bu şehirde yaşadığım en belirgini buydu. Öbür bir şehirde ya da en belirginlerinden biri. Öbür bir şehirde daha çok yaşadım. Ee, orada da kapıda duran kapşonlu, pelerinli Birisi. Ondan sonra böyle bekliyor gibi bana bakıyor, girmek istiyor ya da beni de izliyor gibi de evde kimse yoktu benden başka arkadaşlar. Yine birçok kişinin evde olduğunu görüyorum. Yabancı kişiler. Tanımadığım. Büyük ihtimalle insan değiller. Yani insan olamazlar zaten rüyamda. Hayvanlar, yılan, ondan sonra köpek, sonra işte çeşitli böcek türleri de olabiliyordu. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Oldu arkadaşlar yani ama olan bu paranormal olayların yüzde doksan dokuzu diyebilirim. Uykuyla uyanıklık arasında oluyor. Kesinlikle somut değil. Zaten bunlar farklı boyuttan olduğu için normal insanlara gözükmezler. Özel bir şey yapmadıkça. Çünkü boyut farkı var zaten, onların için de kolay bir şey değil. O şekilde arkadaşlar. Yani bence hepimiz böyle şeyler az çok yaşamışızdır. Hani bazı her şeyi kapılarını örten insanlar var. Asla olmaz. İşte şu şöyle şu nedendendir. Ya onlara psikolojik veya işte ne diyeyim dünyayla sınırlı açıklamalarla sıkıştırılmış şekilde açıklamaya çalışan, mantığa yoran, mantıksal düzende açıklamaya çalışan insanlar haricinde her insan bence yaşamıştır. Yani kime anlatsam ben açıkçası onlardan da bu tür hikayeler duydum. Az çok oluyor yani arkadaşlar. Kimileri daha fazla, kimileri daha az. Mutlaka yaşıyor. Çünkü zaten biz de yarı fiziki ve yarı ruhani varlıklarız. Yani her şeyimiz fiziksel değil. Ne kadar mantıksallığa bağlamak istesek de bir yerde olmuyor. Normal düşündüğümüzde, doğru bir bakış açısıyla baktığımızda bence tabii ki farklı bir boyuttaki bir dünyaya ne kadar kafa yormak doğru olur, bu tartışılabilir. Sonuçta farklı bir boyut, farklı dünyalar ya da yani farklı bir düzlem, farklı bir ne diyeyim yani farklı bir atmosfer, tamamen dünyanın yani tersi bile diyebiliriz. Yani biz ne kadar somutsak onlar da o kadar değil. Yani bu dünya hakkında tabii ki şöyle bir şey var yani. Pek bir bizim dünyamız için geçerliliği bu şekilde yok tabii ki yani. Ama şöyle bir şey var. Hatta şöyle iki şey var. Bazı insanlar çok merak ediyor bu işlerle ilgili yani. Mistik şeylere ilgi duyuyor ve bu şeylerle ilgili şeyler duymaktan, şeyler konuşmaktan veya hatta yaşamaktan hoşlanıyorlar. Bu nedenle de bu şeylerle ilgili mesela perili evler olsun ya da şeyler olsun, ee, ne denir? Bu şeylerle ilgili insan olsun. Onlar oralara gidiyorlar, o insanlarla konuşuyorlar.
Yani araştırıyorlar, inceliyorlar, daha fazlasını öğrenmek istiyorlar. Bir de bir grup insan da, yani bir takım insanlar da bu şeylerle uğraşarak belli şeyler elde etmeye çalışıyorlar. İşte onlarla iletişim kurup, ilişki kurup bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yani ben tabii ki ilgim var. Mistik şeylere her türlü ilgim var ama bu şeylerle uğraşmayı pek doğru bulan bir kişi değilim. Ayrıca bu şeylerle ilgili biri de, de şey nasıl denir? Yani e, ne denir ya? Ya altı üstü ufak tefek bir şeyim oldu yani deneyimim. Bunları ben saymıyorum bile. Normalde pek bir şey değil yani açıkçası arkadaşlar. Herkes yaşamıştır yani dikkat etmişse. Dikkatinizden kaçmış olabilir. Bence başka bir şey diyemiyorum. Çünkü ben yaşamışsam zaten herkes yaşamıştır diyorum. Çünkü ben bayağı bir e, rahat takılan biriyim. Yani böyle şeylere pek normalde şey yapmam ama yani günlük hayatta aman şunu gördüm, bunu gördüm falan gibi bir dikkat kesilmem yoktur ama mesela parapsikolojik, paranormal filmleri seviyorum. Ondan sonra bununla ilgili kaliteli vloglar olsun seviyorum. Bu şekilde bir ilgim var. Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sizin de paranormal hikayeniz varsa bana yazabilirsiniz. Hatta çok beğenirsem vlog bile yapabilirim. Ee, bana yaz şey Instagram'a yazabilirsiniz. Instagram'da about me yani hakkında sayfamdan bulabilirsiniz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Yeni vlogumda görüşene kadar tüm vloglarımı izleyin diyorum. Görüşürüz.